Mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. El babu thalitü.
Birleşik okuyoruz.
Evet arkadaşlar, Sülasi Mücerrad'in 3. babını okuyacağız. Sülasi Mücerrad, yani fazlalıklardan, fazla harflerden, ziyade harflerden soyulmuş, aslından 3 harfli olan bablar 6 taneydi. Bunlardan ilk ikisini gördük. Birincisi feale yef'ulu babı. İkincisi feale yef'ilu babı.
Kayıt oluyor, susun.
Tamam mı arkadaşlar? Yok, bir sıkıntı yok. Yani soru sorabilirsiniz. Mantıklı sorular sorabilirsiniz yani. Böyle daha istifadeli oluyormuş. Böyle sorulu cevaplı olduğu zaman ama tabii ki biraz daha mantıklı sorular yani. Öyle biraz çetin sorular. Evet arkadaşlar. Metot çok kolay değil mi? Az önce bir arkadaşınız dedi ki bundan sonrasını dedi ben dedi tek başıma okuyabiliyorum dedi. Bak bir iki babı okudunuz. Bundan sonrasını kendi başınıza, değil mi? Aynı stil üzere, aynı metot üzere ne oluyor? Devam ediyor. Evet, zorluk yok arkadaşlar. Tamam, gayret edelim, sebat edelim. Öyle oturarak, gayret etmeyerek, çalışmayarak bu işler olmaz. Zahmet olmadan rahmet olmaz. Zahmet çekeceksin ki Allah rahmet eylesin. Değil mi? Evet, zahmet olması için de çalışmak lazım. Gayret etmek lazım. Evet. Allah istikametten, bu yoldan bizleri ayırmasın.
Amin.
Efendi Hazretlerimize hakiki bir mürit olmayı hepimize ihsan eylesin.
Amin.
Evet, görüyorsunuz. Bak dün gittik. Değil mi Efendi Hazretlerimiz elinde tesbih, rabıta, murakabe, değil mi? Sürekli Allah ile beraber olan bir zatı gördük. Sürekli Allah ile, daima Allah ile beraber olan birini gördük. Ona baktığın zaman nasıl ürperiyorsun değil mi? Tüyler nasıl diken diken oluyor.
Evet arkadaşlar. El-Babı Sani. El-Babı Salisi. Üçüncü bab. Başlayalım. El-Babu. Bab. Öyle bab ki Es-Salisü. Üçüncü bab. Az önce arkadaşlara söyledim. Bu birinci, ikinci, üçüncü manalarını ifade eden sayılar var ya, neydi? Sıra sayılar. Bu Arapçada bu sıra sayılarını ifade etmek için sayıları ismi fail kalıbına koyuyoruz, sokuyoruz. Bu şekilde sıra sayılarını ifade ediyoruz, değil mi?
Evet.
Es-salisü ne demek? Selasetünü ne yaptık? Salisün kalıbına soktuk. Değil mi? Selasetün 3. Değil mi? Selasün 3. Ama salisün onu failun kalıbına soktuğumuz zaman ne olur? Üçüncü olur. Erbaun 4. Ama onu rabi'un kalıbına, rabi'atun kalıbına koyduğumuz zaman da ne olur?
Rabia.
Dördüncü olur. Demek ki sıra sayıları bu şekilde ifade ediliyor. Sayıları ismi fail kalıbına koyarak.
Koyuyoruz.
El babu. Bab. Öyle bab ki es-salisü. Üçüncü. He? El babu. Bab. Öyle bab ki es-salisü üçüncü bab. Yani sülasi mücerradin üçüncü babı.
Üçüncü bab.
El babu bab. Öyle bab ki es-salisü üçüncü bab. Yani sülasi mücerradin üçüncü babı. Sülasi mücerradin üçüncü babının vezni nedir? Fe'ale yef'alu.
Ale yef'alu.
Fe'ale yef'alu.
Dur.
Fe'ale yef'alu. Dur. El babu bab. Öyle bab ki es-salisü. Üçüncü bab. Üçüncü babın vezni nedir? Fe'ale yef'alu. Fe'ale yef'alu. Dur. Evet arkadaşlar, değil mi? O birinci bab fe'ale yef'ulu idi. İkinci bab fe'ale yef'ilu idi. Bu da fe'ale yef'alu. Alamet ne? Hem mazide hem de muzaride orta harf üstün.
Fetha.
Fethalı. Tamam inşallah.
Evet.
<clears throat> Yani bunları birbirinden ayırt edebiliriz. Şimdi şöyle bir şey akla gelmesin. Veya gelebilir. Acaba bu altı babı birbirinden nasıl ayırt edeceğiz? Ha, bu şekilde ayırt edeceğiz.
Orta. Orta harfleri.
Orta harfe bakarak, orta harfe bakarak, orta harfin harekesine bakarak ayırt edeceğiz. Benziyor mu biri diğerine? Benzemiyor. Niye? Çünkü birinci bapta mazide üstün, muzaride ötre. İkinci bapta mazide üstün, muzaride esre.
Esre. Es.
Bu üçüncü bapta da iki tarafta da üstün üstün, feta feta.
Üstün üstün.
Mevzunuhu. Bu babın, üçüncü babın
Bizim şimdi.
Vezin.
vezin taşı, yani misali, mevzunu nedir? Feteha yeftehu, feteha yeftahu dur. Feteha açtı anlamında. Çektik mi? Çekmedik değil mi? Niye çekmedi?
Çektik hocam.
Çekmemişizdir. Fetehayı çekmemişizdir. Niye çekmedi? Çünkü niye çekmedi fetehayı?
Çünkü üçüncü bapta olduğundan.
Üçüncü bapta olduğunu dolayı. Biz hep emsilede
Birinci bapta çıktı.
Birinci bap.
birinci baptan olan fiilleri çektik.
Anlamı.
Feteha açtı demek.
Benim ismimden geliyor.
Ha?
Benim ismim buradan geliyor.
Fatih'e.
Fatih.
Hocam Fatih abinin ismiyle de it kulaklı olmasını çekmiştik ya. Tamam.
Evet. Mevzunuhu üçüncü mevzunuhu üçüncü babın mevzunu nedir? Feteha yeftehu, feteha yeftehu dur. Ve alametuhu. Evet. Alametini de biliyorsunuz artık. Ha?
Evet.
Neydi alameti Yunus?
Üçüncü bab.
Üçüncü babın yani faale yef'alunun alameti ne?
Mazide.
Üçüncü babın alameti nedir?
Evet. Nedir üçüncü babın alameti?
Mazide üstün, muzaride üstün.
En yeküne
Evet. Her iki tarafta da mazi muzaride orta harfin üstünde olması. Ve alametuhu üçüncü babın alameti nedir? En yekûne olmasıdır.
Olmasıdır.
Ne olmasıdır? Aynı fi'lihi. He? Aynel fiilinin olmasıdır. Aynel fiilinin ne olmasıdır?
Meftuh.
Meftuhan.
Üstün.
He?
Fethalı.
Fethalanmış olmasıdır. Nerede? Fil mazi, mazide daha vel muzari'i, bir de fiili muzaride.
Anlaşıldı mı arkadaşlar? Ve alametuhu. Üçüncü babın alameti nedir? En yekûne olmasıdır.
Olması. Ne olmasıdır?
Ne olmasıdır? Aynı fi'lihi.
Orta harfin olması.
Aynel fiilinin orta harfinin olmasıdır.
Olmasıdır.
Orta harfinin ne olmasıdır?
Meftuhan.
Meftuhan. Önce okuyoruz.
Fethalı.
Fethalanmış, fethalı olmasıdır. Fethalanmış olmasıdır. Üstünlenmiş olmasıdır. Nerede?
Mazide.
Fil mazi, mazide daha vel muzari'i, muzaride.
Mazide muzaride
Evet, üçüncü babın alameti aynel fiilinin hem mazide hem de muzaride üstünlü olması.
hem
Evet, bir fiilin demek ki üçüncü babtan geldiğini bu şekilde anlayacağız. Bakacağız lügata.
mazi muzari.
Mazi ve muzaride orta harf üstünlü. Demek ki bu fiil hangi babtan?
Üçüncü bab. Üçüncü bab.
Üçüncü babtan arkadaşlar. Anlaşıldı mı?
Evet.
Güzel. Güzel.
5 şart
Tamam mı arkadaşlar? Buraya kadar.
İnşallah. Hocam 5 şartla diyor da 5 şarttan bir şey diyor
Heh. Şimdi arkadaşlar bunun bir ek şartı daha var. Tamam. Bir fiilin üçüncü babtan olmasının alameti mazi ve muzaride orta harfin üstün olmasıdır ama bir şartımız daha var. Bir şartımız daha var. Bu şartımızda fa aynel ya da lamel fiilinden birinde boğaz harflerinden birinin bulunması.
Ha.
Şimdi arkadaşlar, şimdi tabii ki aynel fiili öğrendik değil mi ne olduğunu?
Orta harf.
He. Bir de lamel fiil var. Lamel fiil de son harfe deniyor.
He. Son harf lamel.
Son harfe lamel fiil denir. Baş harfe de fael fiil denir.
Fail, lamel, aynı.
He. Niye? Çünkü bizim kalıbımız neydi?
Feale.
Kalıbımızı oluşturan harfler nedir?
Fe.
F, ayn, lam.
Evet.
Yani F, fael fiili.
Ha, aynı.
Ortada değil mi? Ayn var sonra. Aynel fiili.
Lamel.
O sonunda ne var? Lam harfi var. Lamel fiili.
Ha, aynı.
Anlaşıldı mı? Yani buralardan yola çıkarak yani isimlendirilmiş yani.
Tamam.
Bu harflerden yola çıkarak efendim isim konmuş. İşte ilk harfi, orta harfi, son harfi. Anlaşıldı mı?
Evet hocam.
Şimdi arkadaşlar demek ki fiillerin ilk harfine fual fiil, ikinci harfine aynel fiil, yani orta harfine diyoruz.
Aynel fiil. Orta harfi.
Orta harfine aynel fiil, son harfine de lamel fiil deniyor arkadaşlar.
Lamel. Lam.
Güzel. Şimdi bir fiilin üçüncü baptan olmasının artı bir şartı daha var. Şartımız ne?
Boğaz harfleri.
Aynel fiilinde ya da lamel fiilinde ne olacak?
Boğaz harfleri. Boğaz harflerinden biri oldu.
Boğaz harflerinden biri olacak.
Evet.
Boğaz harfi kaç tane?
6.
Abi yok mu? İzhar harfleri yok mu?
Evet.
6 harf.
Heh, boğaz harfleri değil mi? Hemze, ayın, gayın, ha, ha, he değil mi?
Evet.
Elif yok. Hemze. Elif ile hemze arasındaki fark nedir?
40.
Kırık biri.
Dik olmaz. Ha şey olarak.
Hareketli olması.
Harekeli harekeli.
Harekeli olana hemze, harekesiz olana yani bizim boğaz harflerinden maksadımız ne?
Elif.
Elif mi hemze mi?
İzar.
Hemze.
Hemze.
Hemze. Harekeli olan yani. Demek ki arkadaşlar bir fiilin üçüncü baptan olmasına sadece aynel ve lamel fiilinde sadece aynel fiillerinin mazi ve muzaride üstünde olması yetmiyor.
Yetmiyor.
Yetmiyor. Artı şartımız ne?
Lamel fiili.
Aynel ya da lamel fiilinden birinde ne olacak? Boğaz harflerinden biri bulunacak. Şimdi bakarsanız misalimize feteha.
Ha var.
Ha.
Üçüncü feteha yeftehu. Üçüncü baptan. Niye? Aynel ve lamel fiilinde orta harf üstünlüğü artı
Boğaz harflerinden
Lamel harf.
lamel fiilinde ne var? Boğaz harflerinden ha var.
Evet.
Anlaşıldı mı? Güzel. Mesela zehebe yezhebu.
Zehebe yezheb.
Zehebe yezhebu.
Bu da aynı şekilde.
Bakıyoruz. Mazi ve muzari'de orta harf üstün artı
Üstün. Lamel fiilinde de H var.
Aynen.
Aynel.
zehebe.
Aynen.
Aynel
H
Aynel fiilinde orta
fiilinde
ve aynen fiilinde.
harfinde ne var? Boğaz harflerinden H var.
Evet.
Anlaşıldı mı?
Evet hocam.
Demek ki bir fiilin üçüncü baptan olmasına sadece aynel ve lamel fiilinin üstünde olması affen.
Yetmiyor.
Muzari ve mazi.
Mazi ve muzari'de aynel fiilinin üstün olması yetmiyor. Artı aynel veya lamel fiilinde ne olacak? Boğaz harflerinden biri bulunacak.
Bir. Evet.
Okuyalım. Şimdi bu bir şart diye bir soru soracağız arkadaşlar. Bir şart diye bir soru soracağız. Şimdi dedik ya ve alametuhu. Üçüncü babın alameti nedir? En yekûne olmasıdır. Ne olmasıdır? Aynı fiilihi, aynel fiilinin olmasıdır. Aynel fiilinin ne olmasıdır? Meftuhan, üstünlü olması, üstünlenmiş, fethalanmış olmasıdır. Nerede? Fil mazi, fiili mazide daha vel muzari'i, fiili muzaride. Ne şartıyla?
Bir şartıya soracağız. Ne şartıyla böyle olması? Yani ayne ve lamel, mazi ve muzaride orta harfinin üstünde olması ne şartıyla? Ne şartıyla? Bir şartı en yekûne olması şartıyla, bir şartı en yekûne olması şartıyla, ne olması şartıyla?
İle
Aynu fi'lihi, he? Aynel fiilinin ev yahut lamuhu
lamuhu
lamel fiilinin olması şartıyla, ne olması şartıyla? Harfen, harf neden olan min hurufil halqi, min hurufil halqi, boğaz harflerinden, min hurufil halqi, halqi boğaz harflerinden. Demek ki şartımız neymiş? Bir fiilin üçüncü baptan olabilmesinin şartı aynel yahut lamel fiilinden birinde boğaz harflerden birinin bulunması. Ne şartıyla? He? Bir şartı en yekûne
Olması şart.
olması şartıyla. Ne olması şartıyla?
Boğaz harflerinden birinin olması şart.
Aynı fi'lihi, aynel fiilinin olması şartıyla. Ev yahut lamuhu,
Lamel fiilinin olması.
lamel fiilinin olması şartıyla. Aynel yahut
Lamel
lamel fiilinin olması şartıyla. Ne olması şartıyla?
harfen
Harfen, harf, bir harf.
olması
Neden olan bir harf?
min hurufi
Min hurufil halqi, boğaz harflerinden bir harf olması şartıyla.
harflerinden birinin olması şartı.
Aynel yahut lamel, değil mi?
Lamel.
Fiillerinden herhangi birinde boğaz harflerinden
Birinin olması şart.
birinin olması şartıyla mazi ve muzaride orta harfinin üstünlü olmasıdır. Bu babın, bu üçüncü babın alameti.
Alameti.
Yani üçüncü babın alameti ne? Biraz uzun.
Uzun.
Nasıl uzun? Şöyle uzun.
Aynel yahut lamel fiillerinden birinde boğaz harflerinden birinin bulunmasıyla mazi ve muzaride orta harfinin üstünlü olmasıdır bu babın alameti.
Alameti. Evet.
Anlaşıldı?
Evet hocam.
Güzel. Şimdi boğaz harfi dedik de boğaz harfi neler bunlar ya? Herkes bilmeyebilir. Siz biliyorsunuz. Bilmeyenler olabilir. Öyle değil mi?
Burada yazmış.
He?
Burada yazmış herhalde hocam.
Peki şey bilmiyordu belki. Ensar bilmiyordu.
İzler hocam.
Ensar.
He?
İzler hocam.
İzhar. İzhar'a daha geçmedik. İzhar'a daha var.
Ha öyle diyor.
He, İzhar kitabına daha var. Seneye nasip olursa başlayacağız.
Aynen öyle. Zaman geçti ya.
Yok bu sene, bu sene. Sezon başında inşallah. Vehiye boğaz harfleri, vehiye boğaz harfleri nedir? Sittetun. Sittetün altıdır.
6.
Altı tanedir. Altıdır değil ha. Altıdır. Vehiye boğaz harfleri nedir? Sittetün altıdır. Altı tanedir.
6'dır, 6 tanedir. İkisi de oluyor yani.
He?
6'dır, 6 tanedir. İkisi de oluyor. Bu arada.
Altıdır yazalım mı hocam? Altıdır.
6'dır mı 6 tanedir hangisini kullandın?
Hangisini kullanırsan kullan. Hangisi kolayına gelirse. Evet. Altı taneden bedel.
Ha.
El-ha'u.
Ha.
Sorusu ne?
El-ha. Altı taneden bedel yani. Altı taneden bedel. Nedir yani? Altı taneden bedel. Veya şöyle diyebiliriz. Soru sormazsın. El-ha'u birincisi ha veya ne dersin?
Şöyle.
Altı taneden bedel el-ha'u ha vel ha el-ha'u vel ha'u ha vel aynu ayın veya veya ne deriz?
Vel gayni. Vel gayni.
Veya el-ha'u birincisi ha vel ha'u ikincisi ha vel aynu üçüncüsü ayın
İkincisi ha. İkincisi ayn.
Altı harfi burada sayın.
vel gaynu dördüncüsü gayın
Dördüncüsü
Gayı.
vel ha'u beşincisi ha vel hemzetü altıncısı hemzedir.
ha. Ha. Dir.
En sonunda da ne yapıyoruz?
6.
Diri, dırı
Ekliyoruz.
Altıncısı altıncısı emzedir.
koyuyoruz.
Altı hemzedir.
Altıdır.
Veya bedel yapıyoruz. Değil mi? Bedel yapıyoruz. Nasıl soruyoruz o zaman? O zaman soru soruyoruz başta. Altıdan bedel, yani el-ha'ya soracağız. Altıdan bedel el-ha'u ha vel ha'u ha vel aynu ayın vel gaynu gayın vel ha'u he vel hemzetü
Vel
Nedir?
hemzedir.
Evet.
Anlaşıldı mı iki türlü de?
İnşallah.
Veya el-ha'u birincisi ha vel ha'u ikincisi ha vel aynu üçüncüsü ayın vel gaynu
Dördüncüsü.
Dördüncüsü.
dördüncüsü gayın
Vel.
Benim
vel ha'u beşincisi ha vel hemzetü altıncısı hemzedir.
Hocam vel ha'yı h diye ayıralım mı? Öbürü h, biri h ya. Karışmasın.
Ama birisi ha, ötekisi ha. Benzemiyor ki, ha ile ha benzemiyor ki.
Tamam.
Vel ha'u h de o zaman. H de.
Ha işte o yüzden talep ediyoruz hocam işte mesela ha'ya.
De öyle de. Ve binauhu, bakalım bunun binası ne içinmiş?
Babın binası.
binası neymiş?
Bakalım binası.
Niçin kurulmuş bu?
Mesela ilk ikisinin binası neydi? Genelde müteaddi, bazen lazım. Bir de bakalım bunun binası ne içinmiş?
Lazım. Bu niçin kurulmuş?
Ve binauhu, bu babın binası. Üçüncü babın binası ve binauhu, üçüncü babın binası, inşası, kurulumu niçindir? Litta'diyeti.
Müteaddi içindir.
Müteaddilik içindir. Galiben genelde.
Genelde gene aynı.
He? Ne gibi aynı? İlk bir ve ikinci babda olduğu gibi yani.
Evet.
Ve binauhu, üçüncü babın binası niçindir? Littadiyeti, müteaddilik içindir. Galiben genelde.
Galiba genelde.
Ama ve gad yekûnü, bazen bu babın binası olur.
Ve bazen olur.
Ne olur? Lazimen, lazım olur.
Lazım olur.
Fakat yekûnü
Ve gad yekûnü, bazen bu babın, bu üçüncü babın binası olur.
bazen
Ne olur? Lazimen lazım olur. Şimdi misal verecek arkadaşlar. Misalul müteaddi.
Müteaddi fiilimiz.
Müteaddi fiilin misali. Yani üçüncü babın müteaddi fiilinin misali ne gibidir?
Ne gibidir?
Nahvü feteha zeydunil babe.
Fetha. Ba.
Eylül
Feteha Zeydunil, Zeydunil geçiş yapacağız.
ba
Feteha Zeydunil babe gibidir.
gibidir.
Evet, misalül müteaddi, müteaddi fiilin misali ne gibidir? Nahvü feteha Zeydunil babe. Feteha Zeydunil babe gibidir.
Gibidir.
Mana verelim. Feteha açtı.
Açtı.
Açtı. Kim açtı? Zeydun. Zeyd açtı. Neyi açtı? El babe.
Kapıyı.
Babı aşk.
Kapıyı.
Kapıyı açtı. Zeyd kapıyı açtı. Nasıl bir fiil fetaha fiili?
Fetaha müteaddi
Müteaddi fiil.
Müteaddi.
Niye?
kapıya.
Çünkü Zeyd'in
İşi mef'ule geçmiş.
Fail işi mef'ule
failin, değil mi? Fetih işi, açma işi, evet, mef'ul olan kapıya
Evet. Mef'ul olan kapıya.
Geçmiş.
geçti. Onunla alakalandı.
Evet.
Bu alakadan dolayı failin mef'ule geçme, failin işinin mef'ule geçmesinden dolayı fetaha nasıl bir fiil?
Müteaddi
Müteaddi bir fiil. Evet, fetaha açtı kim? Zeydün, Zeyd. Neyi açtı? El-babe, kapıyı açtı. Ve misalül lazimi, lazım fiilin misali. Üçüncü babın lazım fiilinin misali ve misalül lazimi, lazım fiilin misali ne gibidir?
Ne?
Nahvu zehebe zeydun. He? Zehebe zeydun gibidir.
Gibidir.
Zehebe
Gitti.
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 Kim gitti?
Gitti. Gitti.
Gitti.
Zehebe gitti.
Gitti.
Kim gitti?
Zeyd.
Zeydun.
He?
Zeyd.
Zeydun, Zeyd gitti.
Zeyd.
Nasıl bir fiil şimdi zehebe? Niye lazım fiil?
Lazım.
Niye lazım fiil?
Fail işi
Çünkü failin gitmek işi
Çünkü fiilin işi
mef'ule geçmedi.
mef'ule geçmedi, kendinde kaldı.
Evet, kendinde kaldı. Kendi nefsinde kaldı.
He, kendi nefsinde kaldı. Demek ki zehebe nasıl bir fiil?
Lazım.
Lazım fiil. Ve misalul lazimi, lazım fiilin misali ne gibidir? Nahvu zehebe zeydun, zehebe zeydun gibidir.
Zehebe Zeydun. Zeyd.
Zehebe gitti. Kim gitti? Zeydun, Zeyd gitti.
Zeydün Zeyd.
Evet. Bugün de bu kadar.